Niğde'ye bir gidelim. Niğde'de İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın katıldığı bir toplantı vardı. Toplantıda ayakkabı kutusu diye bağıran ve korumalar tarafından yaka paça gözaltına alınan Cüneyt Tetik, Başbakanın Devlet Bahçeli hakkında söylediği sözler ağrıma gitti, onun için böyle yaptım dedi. Bir saat karakolda tutulduğunu söyledi Tetik. Polislerin kendisine çok iyi davrandığını belirtti ve onlara da teşekkür etmeyi ihmal etmedi.
Sayın Başbakan'ın Devlet Bahçeli hakkında ettiği laflar ağrıma gitti.
Niğdeli Cüneyt Tetik iki çocuk babası ve işsiz. Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın Niğde ziyareti sırasında ayakkabı kutusu diye bağırdı. Bağırmasıyla da apar topar gözaltına alınması bir oldu. Cüneyt Tetik bir saat karakolda gözaltında tutulduktan sonra serbest bırakıldı.
Polis arkadaşlar çok kibardı. Sağ olsunlar. Polislerden yanlış hareket görmedim. Ufak tefek tehditler var da biz de sabah evden çıkınca kefenimizle çıkarız.
Tetik yaptığından pişman olmadığını, bilinçli olarak böyle davrandığını ifade etti.
Yaptığım hareket bir kaza değildi ki. Bilinçli yaptım yani. Yapmadan evvel de insan ne yaparsa yapsın hesabını yapar.
Cüneyt Tetik, Başbakanın Devlet Bahçeli'ye aileyle ilgili sarf ettiği sözlerin ağrına gittiğini belirtti.
Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakan'ın Devlet Bahçeli hakkında ettiği laflar ağrıma gitti. Efendime söyleyeyim. on iki yaşında oğlumla seyrediyordum. Oğlum bile dönüp baktı bana yani. Baba ne oluyor diye. Dayanamadım. Pişman değilim. Yani pişman olacak bir şey de yapmadım. Onun da farkındayım.
Cüneyt Tetik kendinin hiç o kadar parası olmadığını belirterek milletin aklıyla alay ediliyor dedi.
Üniversiteye giden bir kızım var. Bir oğlum var. Biz çocuklarımıza yüz lira, iki yüz lira gönderemiyoruz. Bir bakanın, bir genel müdürün evinden dört buçuk milyon dolar para çıkıyor. dört buçuk milyon lira neyse artık. Milletle dalga geçer gibi yok İmam Hatip yaptıracağız. Ya bari çaldığınız yiğit olun ya. Yani beş yüz euro. Benim hiç beş yüz eurom olmadı. Benim hiç beş yüz, o, o kırmızı beş yüz eurodan bende hiç olmadı. Daha çocuklar da böyle demet demet. İşte ayakkabı kutusunu da o yüzden söyledim. Aslında her gittiği şehirde bir ayakkabı kutusu amblemi koymak lazım böyle. Bir kamyon yapıp onun şehrinden gitmek lazım. Gelmiş, para koymuş. Böyle bir şey var mı ya? Böyle şeyleri de var ya bak. Allah'ın ismiyle Allah'la kandırıp yapmak çok daha ağrıma gidiyor.